Merhabalar, Okumak Ne Harika Bir Şey isimli kitapla geldim. Bu kitap resimleri üzerine dakikalarca konuşabileceğiniz, çocuğunuz okumayı seviyorsa kendinden bir şeyler bulabileceği, kitap okumayı sevmiyorsa sevdireceğine inandığım bir kitap. Başlayabiliriz. Gel otur yanıma. Büyülü bir dünya ve ne olmak istiyorsan onu bulacaksın çok yakında. Önünde keşfedeceğin çok şey var. Ama benim merak ettiğim, sen nasıl okuyacaksın acaba sorusuyla başlayan ve içinde hayvanların nasıl okuduğuna dair resimlerle anlattığı, sonunda kendine en uygun kitabı bulduğunda bu kitapla aya çıkabileceğinden, denizleri açabileceğinden bahsederken hayal gücünü geliştirdi ve kitabın son sayfalarında okumanın çok harika bir şey olduğundan bahsettiği çok güzel bir kitap. İyi okumalar.